Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gülender arkadaşımla beraber spor hareketleri yapacağız. Değil mi? Bunun ama bunun kanalı olduğu için ben açmaya karar verdim. Şimdi başlıyoruz. Siz şimdi bizi izleyin, tamam mı? Biz aşağıdan geleceğiz. Hadi gel.
Dur bir saniye götür.
Gel gel. Çok saçma gideceğiz burada. Görüyor musun?
Arkadaşlar ben görmüyorum bu arada. Ben elimi oynatıyorum bile.
Ben buradan geleceğim. Bir dakika dur. Çekelim, ben buradan geleceğim.
Ben de.
Oy aşağıdan geliyor. Aşağıdan çok iyi oldu.
Ben aşağı inerek yapacağım. Böyle.
Ben de böyle çıkacağım.
Evet arkadaşlar iniyorum şu anda. Can vererek.
Ananı avradını.
Ben iniyorum bu arada.
Ananı avradını. Ay böyle çok kötü.
Ay arkadaşlar öleceğim. İnmesi çok basit.
Arkadaşlar çok zor.
Ben yaptım arkadaşlar.
Yapamıyoruz. Bir dakika.
Ensesim çok basit.
Yapamıyoruz arkadaşlar ya. Yapsak yaparız da. Yapamıyoruz. Ay eline bastım. Nereye koyacağız? Bunu buraya koyalım. Burada da olmaz ki. Şuraya koyalım. Geldiğinde alırız.
Asansörde biri gelir orası olmaz.
Merhaba. Ay gelirse zaten alırız.
Şuraya.
Orada mı çekeyim? Tamam oraya koy.
Şuraya.
Birinci kata koy. Merhaba. Şuraya gidiyorduk arkadaşlar. Sonra ben korktum biraz.
Ben giderim.
Çünkü çok kötü oldu.
Ben giderim.
Nasıl gidiyor? Biz şu an şeydeyiz arkadaşlar.
Ben giderim arkadaşlar.
Bir dakika dur. Biz şu an e, binanın içinde oynuyoruz.
Binanın içindeyiz.
E, yani çok ses çıkarmadığımız için Uğur abi bize kızmıyor. Yani e, nöbetçinin ismi de Uğur abi.
Hadi şimdi ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Ben de çıkacağım. Bay bay. Aşağıda ince görüşürüz. Çok kötü bu arada öyle gitmek.
Hadi ya. Evet. Ay götümü oynata oynata gidiyorum.
<laughs>
Ben çıktım.
Ben de çıktım.
Çıkıyorum ben.
Anam.
Ananı. Elimi yerleştirmesi çok zor. Düşecek gibiyim. Ben yapamıyorum. Var ya oradan elini çıkartıyorsun ya düşecek gibisin. Arkadaşlar ben beceremedim.
Çok zor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın biz orada çıkıyoruz.
Arkadaşlar o kadar zor ki oldu.
Tamam Derya bir dur. Arkadaşlar şimdi biz çıkarken bakın her tarafı götüm falan çıkıyor ama ellerimizi çıkartırken düşüyor gibi oluyor.
Evet, siz deneseniz çok kötü olur ama e, sizin denemenizi tavsiye ederim, çok kötü. Ama denemeyin siz.
Evet, inanmıyorsanız yani deneyin.
Küçükler denemesin. Böyle, böyle büyükler denesin.
altı yaşından altı yaşından büyükler denesin.
Evet. Açından küçük küçükler denemesin ama büyükler deneyebilir. Rabi kalk.
Biri geliyor. Biri geliyor arkadaşlar.
Hadi. Yok gelmiyor, gelmiyor.
Arkadaşlar biri geliyor arkadaşlar.
Gel gel gelmiyor.
Sıç arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bana Arkadaşlar.
Arkadaşlar biri geliyor.
Şu an Gülender'in şeyi kapısı.
Bu da bizim kapı. Geliyor mu?
Şimdi arkadaşlar gel bir dakika.
Deniyorum biraz.
Merhaba. Şimdi sizi ben buraya alacağım. Burada daha çok güzel çekiyor.
Derya binayı tanıtak mı arkadaşlara?
Aa ama e, yok ya, sonra tarak tak. Şimdi gel.
Ne yapayım?
Şimdi arkadaşlar burada e, birileri falan geliyor, o yüzden yapamıyoruz. Yani çok bir şey yapmayacağız. Sonra videoyu kapatacağız. E, diğer videomuza geçiyoruz.
Cinli bebek. <laughs>
<laughs> Şey, e, ne yapacaktım? Unuttum. E, duvara yazsanın. Hatta bir dakika. Size göstereyim bakın. E, duvara elinizi böyle koyuyorsunuz.
Ha o onu biliyorum.
Şöyle yapıyorsunuz. Yani gördüyse yapmasınlar kişiler. Şu, oha! Lan!
Sen beni bir çek.
İşe yaradı, siz de yapın.
Al beni çek. Al beni çek. Öyle değil. Evet arkadaşlar deniyorum. Şimdi koydum elime.
Oha! Çok iyi değil mi? O zaman videomuzu kapatıyoruz.
Deneyin arkadaşlar. Biliyorsunuz bana, hadi görüşürüz.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Kapatalım.
<laughs> Kapat. <laughs>
Kapağın da de. Arkadaşlar sorun var. Çekil bir.
Lan tükürdün.